Merhabalar sevgili koçlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Haftaya sizlerle birlikte başlıyoruz. Neye niyetleniyoruz? Tabii ki Eylül 2024 senesi için, ayı için niyetlerimizi söyleyeceğiz. İnşallah niyetlerimizde de güzellikler çıksın. Şöyle bir niyet edin bakalım kahve fincanınıza. Bir bakın, niyetlenin. İstediğiniz ne varsa tabii ki söyleyebilirsiniz. Hemen sizler için de yorumuma başlıyorum. Neyse halin çıksın falan dediğim fincanını senin için açıyorum. Bakalım içinde neler var neler yok. Şöyle birlikte konuşalım istersen. Hadi bakalım. Öncelikle şöyle bir önce senin bakmanı istiyorum. Daha sonrasında tabii ki ben de yorumumu katacağım, söyleyeceğim. Gördüysek dilerseniz başlayalım. Hemen şöyle bir bakalım. Evet. Çok ilginç. Burada çok büyük bir ayı var arkadaşlar. Şimdi ayı demek iktidar demektir, güç demektir, kuvvet demektir. İş hayatında bir başarı ve üstünlük göstermek demektir. Yani burada lidersiniz. Zaten başta geliyorsunuz. Bir liderlik vardı zaten. İnşallah öncü olarak başladığınız bir işte devamında yükselme, kıdem alma, terfi olma ya da hani bu durumda bir mertebenin değişmesi gibi mevzular olacaktır. Eğer çalışmayan bir kişiyseniz ve burada bir başlangıç yapacağınızı, çalışma hayatına bir başlangıç yapacağınızı ve buna belki de hani evde yani ev hanımısınız ki bence en zor meslek. Belki evinizde bir çanta örme ya da farklı şeyler, bir çoraptır, patiktir, farklı farklı işte bu tür şeylerle uğraşabilir ve onları satışına sunabilirsiniz. Eve ekonomi anlamında katkı sağlayacağınızı söyleyebilirim. Ve burada arkadaşlar gökyüzüne karşı ellerinizi böyle bir kaldırmışsınız. Ellerinizi yukarıya kaldırarak sanki böyle bir şey olmuş da Allah'a şükrediyorsunuz. Şükürler olsun oldu sonunda, hani benim için bu çok güzeldi, çok mutlu oldum şu anda diyebilir. Ve burada bir oley dermiş gibi böyle kendinizi havaya fırlatıyorsunuz arkadaşlar. İnşallah bir şeyin olması, bir şeyin gerçekleşmesi sizi mutlu edecek ve sizi mutlu ettiği gibi de dualar edeceksiniz. İyi ki oldu diye. Gerçekten çok güzel bir başlangıç yaptık. Hadi bakalım devam etsin bu güzellikler diyelim. Fikir konusunda anlaşamadığınız bir kişi olabilir. Hatta bu iki kişiye dönüşüyor arkadaşlar. Belli ki karşı taraf bir başkasına da bunu söylüyor ki iki kişi artık sizinle anlaşamayan bir iki kişi olmuş oluyor. Bu iki kişiyi karşınıza alacaksınız ve konuşacaksınız. Bakın aslında gayem benim şu. Ben hani bana sevgi ve saygı verildiği sürece ben herkesi sevebilirim ki gerçekten Koç burcu böyledir. Ama eğer siz bir yanlış yapıyorsanız, yani benim istemediğim bir tavrı sergiliyorsanız o zaman size güle güle derim. Fakat burada demek ki biz birbirimizin yüzüne bakacağız ki böyle herhalde sanırım, yoksa ki yani neden tekrardan konuşmak isteyesiniz, öyle değil mi?
O yüzden şunu diyebilirsiniz. Bakın yüz yüze görüşeceğiz. O yüzden biraz daha yaptıklarımıza dikkat etmemiz lazım. Eğer aramızda bir sürtüşme ya da problemler varsa bunu da düzeltmeye bakalım diyebilirsiniz. Yani burada yine önce olmuş olacaksınız. Yani bir şeylere bir ön ayak olmuş olabilir. Eğer arada küslük yaşanılan bir mevzu varsa bu küslüğü barışa çevirebilirsiniz. Bu da gözlemleniyor sizin için diyor burada. Dediğim gibi bakın. Bazı insanlarla barışılmaz ama siz barışılacak bir insanla barışma sağlıyorsunuz. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Ve burada arkadaşlar iki fil böyle yan yana gelmişler, hortumlarını birbirine sarmışlar. O kadar güzel bir görüntü çıkmış ki keşke benim gördüğümü siz de görebilseniz şu anda. Ve burada yani iki şans, yani birbirimiz için iyi bir şansa sahip olduk dediğiniz bir insan olabilir. Tabii ki bu aşk hayatı da olabilir. Belki de hanenizde uzun zamandır bir bebek haberi yoktu ve bir bebeğin gelmesiyle çok uzun zamandır seni bekliyordum ve biz birbirimizin şansıyız dediğiniz bir durum olabilir. İnsanın evladı kadar şansı olmasın mı yani insanın? Yani ondan güzel bir şey var mıdır? O yüzden yani bence çok önemli bir kavramdır tabii ki. Yani bu da olabilir diyor. Belki bir işiniz var ve bu işinizdeki durumu, parayı, iş gelmesi size, yani devamlı bir şekilde işlerin gelmesi, müşteri potansiyellerinin artışı gibi bir durumda da uğurlarının, yani uğurlu olduğunuz bir şeyin katlanabileceğini de bizlere gösteriyor tabii ki burada. Çocukluktan beri aileyle alakalı yaşamış olduğunuz problem var. Aile kavgacı, kavga edilen, yani şimdi kolektif bir açılım olduğu için, yani Koç burcu kolektif açılımı olduğu için lütfen kendinize uyanları alırsanız daha iyi olur. Ve burada hani çocukluğumdan beri hep şiddetli bir ailede, geçimsiz bir ailede yetiştim ya da annem babam ayrıydı ve bunun için çok zorluk çektik dediğiniz yerde ve burada diyor ki işte sevgili dostlarım, çocukluktan beri yaşamış olduğunuz bazı travmalarınızla alakalı hala kendinizi o konuda telkin edememiş bir halinizin var olduğunu gösteriyor. Belki de Koç burcunun en büyük şımarık tavırlarından bir tanesi budur. Şımarık dediğim için kusura bakmayın. Yani bu kötü anlamda söylemiyorum. Hani bir çocuğun şımarması dediğimiz şey vardır ya, o güzel şımarması. İşte o yüzden şımarmak isteme ya da o bir şeyi şımarıklığa vurma isteği ve arzusu içerisinde de bu olabilir. Çocukluğunuzu yaşayamamak sizlere şımarık bir hayatı sunmuş olabilir. Yani ben hani bir şeylerle dalga geçmeye çalışıyorum. Çünkü ben hayatın acı yönünü zaten tattım. O yüzden ben bir şeyleri artık şımarıklığa vuruyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi toparlayabildim. Sakın beni yanlış anlamayın. Yani gerçekten güzel cümle kurmak istedim ama umarım doğru bir cümle kullanmışımdır.
İsminde veya soy isminde Adana'nın A'sı olan bir kişi sevgili dostlarım size sevimli gelen bir kişi olacaktır. Ördek var çünkü. Ördek sevimliliği bizlere gösterir sevgili dostlarım. Ve burada çok sevimli, çok tatlı bir insanla tanışabilirsiniz diyor burada. Ve aynı zamanda arkadaşlar hani böyle çocuklarımızın elinden tutar böyle sallardık ya, ya da işte hani bacaklarının arasına ellerimizi alırdık, hop böyle döndürürdük havada falan. Aynı böyle bir çocuğu eğlendirmeye çalışıyorsunuz. Bu da işte sizin çocuk ruhunuzu gösteriyor. İçindeki çocuğu harekete geçireceksin. İşte bu çok önemli bir kavramdır. <coughs> Çok özür dilerim, daha rahatsızlığım hala geçmiş değil. Hala öksürük var. O yüzden kusuruma bakmayın, suyumu da almayı unutmuşum. Ve burada sevgili dostlarım içindeki çocuğu çıkardığında o potansiyele de sahip olacaksın. Çünkü hani kendinde farklı potansiyelleri de keşfedeceksin daha doğrusu. Çünkü insanın içindeki çocuğu ortaya çıkarması dışarıdaki insanlar tarafından etki almayı gösterir. Yani düşünsenize, herkeste olmayan bir şeyi yapıyorsunuz. Yani bu mutlu olabilmek için hani böyle çocukça olmak, belki de çocuk tavırlar sergilemek, herkesin yapmak istediği ama toplum baskısından dolayı yapamadığı mevzulardan bir tanesi. Ama siz kendi istediğiniz gibi davranışlarda bulunduğunuz için, kendi istediğiniz gibi kendinizi yönlendirdiğiniz için bu konuda kıskanılıyor olabilirsiniz. Dikkatli olun, nazar değilmesin diyelim. Ahtapot çıkmış. Çok fedakarsınız, fedakarsınız. Her konuda fedakarım diyorsunuz ki Koç burcu gerçekten böyledir. Birisi paraya ihtiyacı olsun ya da birinin bir şeye ihtiyacı olsun, muhakkak iki eli kanlı olsa bile kardeşim Koç burcu gelir. Yani böyle de bir yapısı vardır. İster küs olduğu insan bile olsun. O kadar merhametli bir yüreği vardır ki yeter ki siz o merhametli yüreğin içerisine girmeye çalışın. Ve burada işte dediğim gibi fedakarlıklar yaptığınızı görüyorum. Hayata dair yapmış olduğunuz fedakarlıkların da inşallah sizlere geri dönüşü olacaktır diyor. <coughs> Öyle bir ses tonu çıktı ki kendime güldüm gerçekten. Ve burada arkadaşlar bir rahle açmışsınız ve rahlenin açışıyla birlikte bir dua, bir Kur'an okuyorsunuz sanki. Ve yani üzerinize de hani böyle bol kıyafetler giymişsiniz. Yani bu da gerçekten Kur'an okuduğunuzu gösteren bir şeydir. Ve arkanızda koruyan bir güç var. Bir değil iki tane arkadaşlar. Şimdi bazı hepimizin bir koruyucu meleği vardır, öyle değil mi? Ama sanki sizin arkanızda Hızır var arkadaşlar. Yani burada ettiğiniz dualar öyle bir yerini buluyor ki yani hiç beklemediğiniz, ummadığınız anlarda o ortaya çıkıyor. Yani burada belki de bir işiniz ters gittiğinde hop bir anda düzeliyor ya da bir şey eksik olduğunu hop bir anda o tamamlanmaya başlıyor. Yani burada aslında şanslısınız. Lütfen o hani şanslı kısmı da uyandırmaya çalışın. Ben şanslıyım deyin. Kendinizce bir olumlama yapın. Çünkü şanslı olduğunuzu ben buradan görüyorum.
Fıçı görünüyor arkadaşlar. Bir şeyi saklama, muhafaza etme gibi durumlar olabilir. Belki birisi size bir malını bir de ya da bir eşyasını emanet edebilir. Onu muhafaza edebilirsiniz. Ya da kendinizce birikimler yapıyorsunuzdur. Bunları muhafaza etme durumlarınız da elbette olabilir. Masadan eksiliyor <coughs> dostlar demişsiniz. Aynı Zakkum şarkısındaki gibi, Zakkum grubunun şarkısı gibi. <coughs> Ve burada dostlarım masadan birer birer kalkan insanlar var. Kimin ne olduğunu artık gördüm. Olsun masamdan kalksınlar. Yeter ki ekmeğime bir şey, kötülük bulaştırmasınlar diyorsunuz. O yüzden giden gitsin kafasındasınız artık. Bunu gösteriyor bana. Ve aynı zamanda maşayı tutmuşsunuz. Arkadaşım, birileri sizlere maşa tutarken siz o maşayı elinden alıyorsunuz. Siz bana maşa tutamazsınız. Siz bana üstünlük taslayamazsınız. Ya da benim işime nifak sokamazsınız. Çünkü ben ne yapacağımı gayet iyi biliyorum. Sizler lütfen geride durun diyeceksiniz. Evet sevgili dostlarım, kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Verdiğim emeğin yalnızca karşılığını bekliyorum. Ve sizler de alma verme dengelerini koruyaraktan desteklerinizi sunarsanız çok memnun olurum. Aynı zamanda arkadaşlarınıza da videolarımı gönderebilirsiniz. Her gün bir de günlük açılım yapıyoruz. Hem günlük açılım hem de bir tane burç yayınlıyoruz. Bu şekilde iki tane video yayınlıyoruz. <clears throat> O yüzden burcunuzu beklemeden günlük videolarımızı da izleyebilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum ve hemen yorumlarımı da yapacağım tabii ki. Ona da başlayacağım. Evet. İki kişi arasında kalmışsınız. Bu iki kişi devamlı bir şekilde size o mu haklı ben mi haklıyım? O mu doğru yapıyor ben mi doğru yapıyorum? Yani burada sizi ortada bırakmış iki kişi var. Ya <clears throat> hani ikiniz de sevdiğim insansınız. Niye bunu bana yapıyorsunuz? Eziyet ediyorsunuz resmen diyebilirsiniz. O yüzden <coughs> çok özür diliyorum. Hani bu kişilerle alakalı mevzuları bir an evvel geride bırakabilir. Ya siz ne yapmak istiyorsanız kendi aranızda halledin diyebilirsiniz. Ve burada çok zor bir andan kurtulmuşsunuz. Yani demişsiniz ki bu benim hayatımdaki öyle bir dönüm noktası oldu ki şu an hayretler içerisindeyim diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir olaydan kurtulmak ya da o olayın peşinizi bırakmasıyla alakalı yaşamış olduğunuz bir zorluktan siz kurtulmuşsunuz. O yüzden burada sanki böyle bir şükür duası ediyorsunuz diyebilirim. Biberon çıkmış arkadaşlar. Yani sürpriz bir bebek haberi alınabilir. Bunu gösterir bizlere.
Ve sevgili dostlarım, burada bir köpeğe tasma geçiriyorsunuz. Bu da düşmanlarınızı dizgine getireceksiniz, dizgin edeceksiniz, sakinleştireceksiniz. Bunu gösteriyor. 4 tane yuvarlak yuvarlak top çıkmış. Bunlar bizlere 4 elementi gösterir. 4 elementin birleşimi ise hayatı ve yaşam döngüsünü bizlere temsil eder. O yüzden siz bu yaşam döngüsünde kendinize ait bir şeyler yapacağınız, hayatınıza yenilikler katacağınız, kendinizi medite ettiğiniz konularla alakalı yeni bir başlangıç yapacağınız, ben artık yeni bir hayata başlıyorum, yeni bir sayfa açıyorum dediğiniz yerde yenilikleri sunacağınızı gösterir. İşte bana burada tabağınızda bunu yansıtmış diyor. Ve burada <clears throat> arabaya benzin yani arabaya yakıt yüklüyorsunuz arkadaşlar. İşte bu da yani kendinizi daha fazla böyle enerjisel anlamdaki potansiyelinizi arttırmaya çalışabilirsiniz. Yani burada ben kendi enerjimi de fazlasını yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Ve arkadaşlar sağ elinizin içerisine kelebek konmuş. Şimdi sol el adaletse sağ el bizlere merhameti gösterir. Merhametinizle alakalı yeni kararlar alacaksınız. Belki aşırı merhametlisiniz ve bu konuda artık çok fazla merhametli olamayacağım, çok fazla her şeyi tolere edebilecek pozisyonda değilim diyebilirsiniz. Ya da adaletli olmanız gereken yerde merhametinizin sesini kısabilirsiniz. Ya da daha çok açabilirsiniz. Belki birine çok üzüleceksiniz. Ona merhamet duyacaksınız. Bu da olabilir tabii ki. Ve bana bunları göstermiş dostlarım. Evet. Evet. Ailecek bir alana gidebilirsiniz. Bir yerlere gidebilirsiniz. Bunu göstermiş ama bu nasıl desem şehir dışı bir yer olacağını gösteriyor bizlere. Bir hortum var. <coughs> Kocaman bir hortum. Ev işleri, evdeki eşyalarda arızalanma gibi mevzularla ilgilenebilirsiniz. Bunu söylüyor. Peki, şimdi sizler için tarotlarla devam etmek istiyorum. İnanın videoyu durdurdum. Öksür öksür bir fena oldum. Çünkü dediğim gibi hastalığım hala geçebilmiş değil. İki video çekmekte çok zorlanıyordum. Hatta bazen bana kızıyorlar. Niye ki hani burçları atlıyorsunuz diye. İnanın atlamak istemiyorum. Ama yani <clears throat> hastalığım bazen el vermiyor. Bak farkındaysanız çok fazla konuşamıyorum. Evet, şöyle.
Bakalım bakalım. Son zamanlarda çok aşırı bir duygusallık içerisinde olabilirsin. Olabilir. Çünkü yani zaten bir retro atlatıyorduk. Yani bu da bize aşırı duygusallıkları gösteriyordu zaten. Ama burada diyor ki merak etme, sen güçleneceksin. Zaten lider ruhlusun. Güçleneceğin konularda olacaktır. Sadece bir şeyi çok fazla zorlama diyor. Yani bir şeyi kafana taktın mı öyle bir takıyorsun ki o şeyi <coughs> deli gibi zorluyorsun. O yüzden diyor ki zorlama. Zorlarsan o şey senin için olmaz. Kararsız da kalmışsın. Aynı bir ikizler burcu gibisin. Yani kararsız kaldım. Neyi seçeceğimi, neyi yapacağımı, hangi düşünceye gideceğimi, iteleyeceğimi, öteleyeceğimi bilemiyorum diyorsun. Ama inançta kuvvet var. O yüzden hangi tarafı tutacağını iyi değerlendir. İyi bak, iyi gözlemle. Ondan sonra zaten her şey senin için gelecektir. Merak etme. Ve burada diyor ki birileriyle bir buluşma yapabilirsin. Ortak bir buluşmada ortak kararlar çıkacaktır. Bu ortak kararlar sana sonun ve bitişin olduğunu gösterebilir. Yani bir ilişkiyi bitirebilir. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsin. <coughs> Ya da ortak kurduğunuz bir işte ortaklarınızdan ayrılabilirsiniz. Bu da olabilir. Ya da ortak bir mevzuyla alakalı bir bölüşme, miras bölüşme gibi konularda elbette ki olabilir. Ve burada sosyal çevrenin bazı etkilerini de taşıyabilirsiniz. Kimin ne düşündüğü, kimin ne yaptığı, kimin ne söylediği biraz umrunuzda gibi. Ama bunları bir an önce bırakırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü birilerinin düşünceleri her daim vardır. Herkes bir şey söyler. O yüzden siz kimin ne söylediğini bırakın ki büyüyebilme ve yayılabilme özelliğinizi ortaya çıkarın. <coughs> Ay ne kadar cins bir şey. Bu öksürüklerimi benim kesmem lazım. Ve burada özgürleşeceksin. Hayata dair bir özgürleşme mevzusu. Belki prangalı gibi hissediyordun kendini ama burada özgürleşecek, yenileyecek kendini. Daha da yani sabrettiğin yerde o sabrın mükafatını nasıl aldığını da çözeceksin, göreceksin. İnşallah o güzelliği yansıtacaksın kendince. Sezgilerine ve rüyalarına dikkat et. Son zamanlarda ne gördüğün senin için çok önemli olacaktır. Askıda kalan mevzularla ilgili bazı şeyler var. Bir erkekle alakalı bir karar verebilirsin. <coughs> Ya hep ya hiç diyeceksin. Ya varsın ya yoksun. Ya gidiyoruz ya gitmiyoruz. Ya olacak ya olmayacak. Artık bir şeylerde ikilik bırakın, orta hallilik yok. Ya var ya yok. O yüzden risk alma konumundasın. Ben bu konuda risk alıyorum. Aldığım riskin de karşısındayım ve aynı zamanda aldığım risklerin de bana dönüşünün güzel olacağını biliyorum. O yüzden riski almak istiyorum diyorsunuz. Şimdi öncü burçlar genellikle böyledir. Risk almayı severler. Riskli hayatları severler. O yüzden yine de siz dikkatli olun. Biliyorum üstesinden gelirsiniz ama dikkatli olmakta da fayda var diyelim. Şöyle sizin için 3 kart seçeceğim. Sizler de lütfen bir tanesi seçin ve sizin için o işaret kartı olsun. Hadi bakalım. <coughs> Ay, inanın çok zorlanıyorum arkadaşlar. Ama biliyorum ki beni de bekliyorsunuz ve bu beni çok üzüyor. Yani o yüzden çekmeye çalışıyorum. Evet, şöyle bakalım. Birinci kartım, ikinci kartım ve bu da üçüncü kartım. Hadi bakalım. Bu üç karttan bir tanesi sizin niyetiniz, sizin ileriki zamandaki işaretiniz olsun. Şimdi ilk kartı <coughs> seçmiş olan koçlar. İstediklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilecektir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. <coughs> Blokaj senin korkularından başka bir şey değildir. %100 istediğin her şey sana artık verilecektir ve sen de zaferini kutlayacaksın diyor burada. İkinci kartı seçmiş olan koçlar, beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir, neye niyet ettiğine önem ver ve burada iletişimdeki sorunları ortadan kaldırarak doğru iletişim kurmaya niyet et diyor. Ve üçüncü kartı seçmiş olan koçlar içinse haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Merak etme, çok şükür o adalet gelecek ve sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Hepimiz sütten çıkmış ak kaşık değiliz. O yüzden hepimiz yanlış yapabiliriz. Bizler de adaletsizlik yapıyorsak bunların da karşısında doğru bir şekilde doğru yeri bulabilmek için çaba harcamamız gerekir. O yüzden eğer yaptıysak yanlışları telafi etmemize fayda var diyelim. Evet sevgili koçlar, yükselen koçlar, ay ve güneş burcu koç olan dostlarım, çok özür diliyorum en başta. Çünkü çok fazla öksürdüm. <clears throat> Bu da hastalığımdan dolayı sevgili dostlarım. Kusuruma bakmayın. Ama sizlerle de buluşmak istedim. Sizleri daha fazla bekletmek istemedim. Çok teşekkür ediyorum. Bana sabrettiniz. Sağ olun, var olun. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.